İşgalci İsrail'in 7 Ekim 2023'ten bu yana gerçekleştirdiği saldırılarda 47.518 kişi hayatını kaybetti, 111.612 kişi yaralandı. 245.123 konutsa düzenlenen bombalı saldırılarda yerle bir oldu. Bu büyük yıkımın ardından İHH İnsani Yardım Vakfı Konya Şubesi evsiz kalan Filistinliler için 450 ailenin barınabileceği 300 çadırdan oluşan çadır kent kurarak savaş mağdurlarına umut oldu.
14 dönümlük arazinin üstünde yaklaşık 300 tane çadırımız var.
Altyapı, mescit, eğitim alanları ve sağlık merkezleri gibi temel insani ihtiyaçlara yönelik alanlarında bulunduğu ve toplamda 688 adet çadır bulunan kente evleri yıkılan ve barakalarda yaşamaya çalışan 4350 Filistinli yerleştirildi. Açıklamada Gazze'ye yönelik yardımların devam edeceği belirtilirken, yardımda bulunmak isteyen vatandaşların İHH Konya Şubesi'nin iletişim merkezini arayarak detaylı bilgi alabilecekleri kaydedildi.